Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Bypass bir nokta sekiz sıfır sekiz nokta sıfır bir versiyonunu size yüklemeye göstereceğim. Benim internetim olmadığı için size sadece başka bir şeyden paylaşacağım. Başka bir siteden bulduğum şeyi paylaşacağım. Siz de onu alttan linkten indirerek kurabilirsiniz. Ben size örnek olarak şu an göstereceğim. Bunu nasıl indireceğinizi göstereceğim size. Arkadaşlar şu an e, buna geldikten sonra size linke verdiğim, verdikten sonra burada T R linkin linki olacak. Tabii ki buraya geçecek arkadaşlar. Sonra buraya geçtikten sonra burada bir saniye var. Bu saniye geçtikten sonra siz ben robot değilim, pardon ben robot değilim diyeceksiniz. Ben robot dedikten sonra arkadaşlar bize altta tabii ki doğrulayalım. Ondan sonra bakalım başka var mı? Yok. Create Download link'e basıyorsunuz arkadaşlar. Bize şu an e, download link veriyorsun, veriyor. İndirmeye için buraya tıkla dediğinde indirmeye başlıyor arkadaşlar. Bu kadar basit. İndirdikten sonra arkadaşlar, ben de şu an internet olmadığı için çok, ben köydeyim şu an maalesef, e, şey yapamıyorum. Size bypass, eski bypass versiyonunda ne yapacağınızı göstereceğim sadece. Tabii ki varsa. Eski bypass'ımız da yok şu an. Ve arkadaşlar ne yapacaksınız? İndirdiğiniz dosyadan içindeki R A R dosyanın içindeki şeyleri çıkartacaksınız arkadaşlar. Çıkarttıktan sonra sisteme giriyorsunuz. Sisteme girdikten sonra arkadaşlar, tabii ki burada güncellemeyi yapmayalım. İnternetimiz zaten yok. Sisteme girip e, PES iki bin yirminin dosyasına gireceğiz. Yerel dosyalara göz at deyip sağ tıklayıp bir sisteme girelim arkadaşlar. Şöyle. Pardon, yanlış gittim ya. Oyuna girmeye çalışıyoruz. Sistem. Niyeyse geç giriyor. Oyuna sağ tıklayıp yönete basacaksınız. Yerel dosyasını göz at diyeceksiniz arkadaşlar. Ve e, bypass'ın içindeki dosyaları buraya aktardıktan sonra işiniz bu kadar basit. Tabii oyun güncellenmiş olacak. Ben de oyun güncel değil. Bir de bypass'ı indiremeyeceğime göre şu an internetim çok az. Size atmaya kullanacağım sadece. Arkadaşlar ben şu an sizin için bunları yaptı, yapıyorum. Ee, siz de bir abone olmayı bize çok görmesini sevinirim. İyi oyunlar diliyorum. Hoşçakalın, esen kalın.